Gel abi. Yaklaş abi. Emmime yaklaş abi.
Kardeşim bu arabayı 420 milyara aldık.
Tut emmi.
420 milyara aldık. Kabarayı da buraya attık. İnşallah yarın parasını da vereceğiz. Arabada teslim alacağız.
Evet değerli Yaman Otelsi herkese selamlar. Cuma gününden ticaretlerimize hız kesmen devam ediyoruz. Bu aracımız 900 bin izlendi abi. Telefon geldi, bir sürü mesaj geldi, ilanlara yetişemedik telefonlara. Ama arabayı dedik ki değerini bilen Emirullah gibi genç kardeşimize ve yine aile portföyü babasıyla birlikte geldiler abi. Bizim hemşerimiz bak şapkamız da benziyor. Bak abi görüyor musun? Mustafa'cığım dedi bak. Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa'cığım dedi bugün yetişemeyiz dedi. İşimiz var yiyecekler. Yarın dedi arabayı alacağız. Ya kaparayı verdiler abi. Allah Allah hayırlı etsin emmicim.
Allah canım sağ versin. Eyvallah kardeşim. Te teşekkür.
Emrullah'ı kırmadın.
Ne yapayım abi?
Ben onun adına teşekkür ediyorum sana.
Eh, Tamam.
Çünkü Emrullah dedi ki baba bu arabayı bana ne yap ne et alman lazım dedi abi. Babalık yaptı. Allah tüm babalarımızdan razı olsun. Neden?
Amin.
Allah yokluklarını göstermesin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Kardeşimizi kırmadı. Biz kırmadık, biz de kırmadık. Neler söylersin?
Her iki, her iki tarafa da hayırlı olsun.
Evet doğru abi.
Biz de kırdık mı?
Yok.
Hayır.
Baba kırmadı, biz de destek olduk.
Hayır. Kes, kes, kesinlikle kesinlikle.
Yok kırmadı abi sağ olasın.
Emrullah'cığım yardımcı olduk rakamda.
Tamam.
Oldun abi.
Neler söylersin?
Abi eee ilk başta şunu söyleyeyim tanıştığıma çok memnun oldum.
Evet.
Bizi cidden kırmadın. Eee, yani Allah razı olsun. Ne diyeyim abi?
Estağfurullah.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Herkes herkes e, herkes gibi tam siz sizi insanlar karşısında çıkarsın. Efendi adamsınız, dürüst adamsınız. İnşallah bu ömür boyu mutlu olsunuz yani bu işlerle ilgili olarak.
Allah razı olsun emmi gel. Gel emmi.
Hadi hayırlı olsun.
Allah utandırmasın emmi.
Hayırlı olsun.
Kardeşim Allah
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Amin abi
utandırmasın inşallah.
Hayırlı olsun.
sağ olasın.
Aracımız opsiyonlanmıştır. Herkese duyurulur. Milyonlarca izlendi araba ama bak ne oldu abi? Milyon kişi izledi, bir kişi aldı abi.
Evet.
O kadar.
Araba nasıl alınır? Yerine gelerek bakılarak alınır abi. Telefondan araba alınmıyor. Herkesi İstanbul Mahmutbey olan ofisimize gelsinler mi?
Gelsinler abi.
Bekliyoruz abi.
Gelsinler.
Gerçek ticaretler için yapmanız gereken bizi takip etmeniz.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Satışımız yarın olacak Nöbetçi Noter'de. Efendim görüşmek üzere. Tut.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı olsun. Paramız uçmasın Eto.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun abi. Para veren altın bulsun abi.
Abi. Abi abi.
Görüşürüz abi. Çek abi.
Abi e, hayırlı işler diliyorum.
Anne anne çek. Görüşürüz anne.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı
Bak gel Eto. Mavi şapı dekorasyon bak gel. Reklam olmasın bak. Abilerim çelik kapı, piyopen, cam balkon, sineklik, duş kabin. Cam ve çeşitleri yapıyor abi. Adam gibi adamlar esnaflar abi. İstanbul iki telli'de. Bak şuraya çek abi. Numaralarını çek. Reklam değildir abi. Nedir abi? Destektir abi. Destek.
Adam güzeli.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere.
Abi hayırlı işler dilerim tekrardan.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah.